Vay efendim sen buna karşı çıkıyorsan cemaatten yana mısın gibi tuhaf bir algı oluşturulmaya başlandı. Biz geçmişte bunu gördük. Yapıldığı zaman sen komünist misin diye muhalifleri susturma yollarından bir tanesine dönüştürülmek isteniyor. Çok net söylüyorum. Polislerin kim oldukları, isimleri, nitelikleri, nereli oldukları, hangi aidiyet duygusu içinde oldukları beni ilgilendirmiyor. Altını çizerek son olarak söylüyorum. Suç işlemiş olma ihtimallerini de önümüze koyarak söylüyorum. Öyle dahi olsalar bu insanlara hukuk uygulanacak. Herkese uygulanan hukuk kurallarıyla yargılanmalı, sorgulanmalı ve biz yapılan hukuksal uygulamaların dürüst, namuslu adam gibi olduğuna inanmalıyız ki Türkiye'de hukukun ve yargının bir şansı olsun. O nedenle bu cadı avı diye tanımlanan ve böyle sürdürüldüğü konusunda da ciddi kuşkulara yol açan bu uygulamalara bir an önce son verilmeli. Hukuku iktidar yargıyı sopa olarak kullanmaktan vazgeçmeli. Yani bu tür haksızlıklara karşı çıkmanın cemaatle özdeşleşmek, işte cemaatin polisine taraf olmak gibi bir algı kaygısı olabilir. Hayır, ben şöyle diyorum. Ben ne cemaati bilirim, ne dinsel oluşumlu, ne AKP, bunları bilmem. Hatta şunu da söylüyorum her yerde. Herkes hukuk önünde hesap verecek. Cemaat dediğimiz yapılanmanın bu olaydaki rolü neyse, hukuksuzlukları neyse hukuk önünde bunun hesabını verecek. AKP de verecek. Biz yaptıysak biz de aynı hesabı vermekle yükümlüyüz. Kimsenin suç işleme ayrıcalığı yok ama önce biz hukuk kurallarını dürüst ve namuslu uygulayalım. Hiç kimse bu konuda bir algıya kapılıp ben böyle dersem falan zannedilirim, böyle olursa şu algıya yol açarım diye haksızlıklara boyun bükülmesin. Bugün bu adamlar, yarın kendi insanlarımız ya da komşumuz ya da kendimiz, herkes aklını başına alsın.